Na, daha basın gelsin, dur, daha resim çekiyoruz.
Ya bakalım, bakalım, orayı kırın ya. Bakalım ya.
Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip
Türk kardeştir, Türk Türk kardeştir, PKK kardeştir, Türk Türk kardeştir, PKK kardeştir, Türk Türk kardeştir.
FETÖ'cüler, FETÖ'cüler, FETÖ'cüler.
İşleri yıldıramaz bizleri.
Abilerim, kıymetli büyüklerim, çok kıymetli ablalarım, kardeşlerim, öncelikle mübarek Kurban Bayramınızı kutlar, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Bugün gördüğünüz gibi hepimiz biriz, beraberiz, birlikteyiz. Şu gördüğünüz tablo, ay yıldızlı bayraklar hepimizin birlikteliğini gösteriyor. Birlikteliğini temsil ediyor.
Biz o bayrağa kurban oluruz. Her zaman canımız feda.
Değerli kardeşlerim, öncelikle şunu belirtmek isterim ki sadece Durağan olarak değil, sadece Olukbaşı Yeniköy olarak değil, Türkiye olarak çok hassas bir dönemden geçiyoruz. Malumunuz Türkiye'mizin hem içeride düşmanları hem dışarıda düşmanları var. Bir yandan lanet olası PKK terör örgütü, bir yandan lanet olası FETÖ terör örgütü.
PKK kahrolsun! PKK kahrolsun! PKK kahrolsun! PKK kahrolsun! PKK kahrolsun! FETÖ!
Bir yandan aramızdaki maalesef içimize sızdırılan Amerikan ve İsrail ajanları, maalesef dışarıdan ilçemize, köylerimize kadar getirilen provokatörler, ilçemizdeki normal bir küçük bir olayı kaşıya kaşıya büyük bir olay haline getirmeye çalıştılar. Öncelikle bu hassas süreçte hayatını kaybeden kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Bizler biliyoruz ki sizler de en az ailesi kadar üzgünsünüz.
Evet, evet. O da bizim bir kardeşimiz. O da bizim kardeşimiz. Her zaman üzülürüz onun ölümüne.
Şimdi şunu söylemek isterim ki ben, ortada bir yanlış varsa o yanlış temizlenmesi lazım. Ortada bir suç varsa, ortada bir kabahat varsa temizlenmesi lazım. Biri az suçludur, biri çok suçludur. Biri az kabahatlidir, biri çok kabahatlidir. Fakat ortadaki kabahat öyle ya da böyle temizlenmesi lazım. Şimdi bu küçük bir sorunu maalesef neredeyse ülke gündemine taşıdılar. Ülke gündemini bırakalım, dünya gündemine taşıdılar. Bunu nereden biliyoruz? Facebook'ta, Twitter'da paylaşılan paylaşımlardan, haberlerden biliyoruz. Bugün lanet olası FETÖ terör örgütünün üyelerinden Amerika'dan
Hırsız Ahmet paylaştı. Başkanı istifa. Belediye başkanı istifa etsin.
Durağan'la ilgili Fransa'dan, İngiltere'den, Almanya'dan Durağan'la ilgili tweetler atılıyor. Bu İngilizlerin, Almanların, İsraillerin Durağan'la bir ilgisi var mı?
Yok.
Sizlerle bir ilgisi var mı?
Yok.
Yok değil mi?
Yok, hayır.
Olmadığı için sizler masum insanlarımız olduğunuz için, Türkiye Cumhuriyeti'nin birer şerefli üyesi olduğunuz için burayı kaşımak istiyorlar. O yüzden şu hassas süreçte sizlerden ricamız tamamen sağduyunun hakim olması, sağduyulu şekilde, aklı selim şekilde hareket etmemiz. Şimdi dedim ya en başta, aramızda maalesef provokatörler var. Bu provokatörler Durağan'da da var, burada da var, başka yerde de var, Ankara'da da var, İstanbul'da da var. Bizler vatanımıza göz diken, bayrağımıza göz diken, kardeşliğimize, birliğimize, beraberliğimize göz diken bu hainlere bir olarak, iri olarak, diri olarak gereken cevabı vereceğiz.
Vereceğiz.
Bu cevabı hem Durağan'da vereceğiz, hem Olukbaşı'nda vereceğiz.
Her zaman hazırız. Her zaman hazırız.
Şu dalgalanan ay yıldızı bayrağımız bizim bir olduğumuzun, kardeş olduğumuzun göstergesidir. Hamdolsun, elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Allah'ımız bir, dinimiz bir, kitabımız bir, peygamberimiz bir. Bizler bu topraklarda son 3 aydır, 5 aydır yaşamıyoruz. Bizler bu topraklarda 500 yıldır, 1000 yıldır yaşıyoruz. 1000 yıldır, 500 yıldır yapamadıklarını şu an yapmaya çalışıyorlar. Fakat unutmasınlar ki bizim birliğimiz, dirliğimiz Almanların, İngilizlerin, Amerikalıların oyunlarıyla bozulacak kadar basit değil. Bu birlik, dirlik, beraberlik Peygamber Efendimizin liderlik ettiği İslam dininin mayasıyla mayalanmış kardeşliktir. Bu kardeşliği bozmak isteyenlere asla biz fırsat vermeyeceğiz. Olukbaşılı, Durağanlı kardeşlerimizin de fırsat vermeyeceğine olan inancımız tamdır.
Sayın Kaymakamım, muhtarı.
Değerli kardeşlerim, öncelikle şu konuda bir anlaşmamız lazım. Ortada bir ahir zaman yaklaştığı için ortada bir fitne ateşi var. Bu fitne ateşi küçük bir ateşti, maalesef büyütmeye çalıştılar. Bu fitne ateşini söndürmek için bir bardak su dökenden de, itfaiyeyle sular gibi su sıkandan da, bu ateşin önünü alandan da Allah razı olsun. Öncelikle bizim temel görevimiz bu fitne ateşini söndürmektir. Bu fitne ateşi söndükten sonra inşallah Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerek valiliğiyle gerek adalet saraylarındaki hakim ve savcılarımız da bu olayların üzerine gidecek, yargılayacaklardır. Burada dedim ya, senden benden olay yok, şucu bucu olay yok.
Ne olursa olsun kanunlar karşısında, Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunları karşısında bütün vatandaşlarımız eşittir.
Endişeliyiz, muhtarımız nerede? Ne yaptınız muhtarımızla?
Bütün kim suç işlemişse,
Muhtarımız piyasada yok. Muhtarımız nerede? Nerede?
kanun karşısında gerekli muameleyi görecektir.
Nerede?
Ondan dolayı içiniz rahat olsun. Türk adaletine, Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin anayasasına, kanunlarına güvenin.
Her zaman güveniyoruz.
Bizlere güvenin.
Her zaman güveniyoruz devlete. Her zaman.
Sayın Kaymakamım.
Bizim kaymakamımız içeride yatıyor. Onu bunu sözüyle bizim.
Sayın Kaymakamım. Biz de muhtarla arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar teker teker konuşursak memnun olurum.
Sayın muhtarımla biz kahvede oyun oynuyoruz. Muhtarı arıyorlar ki yanındayım canlı şahı Ali Asubay arıyor işine veriyor. Diyor ki ortaya gerginlik var. Gel bu gerginliği düzeltelim. Biz muhtarla kafa başı oraya dinlemedik.
Muhtarımızı oyuna getirdiler, oyunu. Oyunu darbe yaptılar bize, darbe. Muhtarımızı darbe yaptılar. 15 Temmuz gibi muhtarımıza darbe yaptılar.
Az açılın beyefendi daralıyor. Az açılın bunu alıyorlar beyefendi daralıyor.
Geri geri geri.
Az açılın yavrum, az açılın.
Hani boş açılın, açılın.
Değerli vatandaşlar, biraz sessiz olabilirsiniz.
Arkadaş, az geri gidin ya. La Allah aşkına kamu var ya. Allah Allah. Bunu tek kanımızı valla.
Ula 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 ula. Ya ya.
Konuşsun, konuş, konuş.
Hadi. Üç kuram çıkırdı ya.
Çok kıymetli kardeşlerim. Önce bak şunu söyleyeyim.
Arkadaşlar şöyle çek.
Ya geri çekilin, etmeyin. Etmeyin.
Ortada bir yanlış varsa yanlışlık düzeltilir. Biliyorsunuz bir atasözümüz var. Yanlış hesap Bağdat'tan döner diye. Eğer ortada bir yanlışlık varsa er ya da geç, 3 gün, 5 gün, en fazla bir ay sonra yanlışlık döner. Yanlış hesap Bağdat'tan döneceği için içiniz ferah olsun. Dediğim gibi emniyetimiz, jandarmamız her zaman, kanunlarımız her zaman masum vatandaşlarımızın, kanunlara riayet eden sağduyulu vatandaşlarımızın yanındadır. Burada bazı kendini bilmezler, provokatörler, ajanlar bazı konular üzerinden bir yara açmak istiyorlar. Fakat biz bu yaranın açılmasına izin vermeyeceğiz. Kardeşliğimizin parçalanmasına, kardeşliğimize kurşun sıkmak isteyenlere asla izin vermeyeceğiz. Siz de vermeyin. Siz de vermeyin.
Tabii lafın başında söylemeyi unuttuk.
Yollar açılsın.
Yollarımız açık zaten. Şu an en başta söylemeyi unuttuk peki ama sizlerin Sayın Cumhurbaşkanımızı ne kadar sevdiğinizi biliyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizlerin Sayın Başbakanımızı, Sayın İçişleri Bakanımızı ne kadar sevdiğinizi biliyoruz. Onların da sizlere selamı var. İçiniz rahat olsun, gönlünüz ferah olsun. İnşallah devletimiz yapılmış olan yanlışları telafi edecektir. Varsa ortada bir suç, suçluların cezasını verecektir. Bu konuda gönlünüz rahat olsun. Her şey sağduyulu vatandaşlarımızın huzur, sükun ve barış içinde yaşaması için lütfen bu konuda sizler de duyarlı olun. Hep beraber bu fitne ateşini söndürelim. Bizim ileri gelen esnaflarından, siyasetçilerinden, bürokratlarından arkadaşlarımız var. Şimdi ben onlara da söz hakkı vereyim. Daha sonra böyle tek tek beraber bir oturalım, hasbihal edelim.
Belediye başkanı istifa edecek Kaymakam Bey. Belediye başkanı istifa.
Tamam. Şimdi ben Sayın Alay komutanımıza söz hakkı veriyorum.
Tamam, verin komutanım.
Söylerseniz kargaşalık olur. Teker teker sırayla herkesin meramını alacağız. Biz akşama kadar buradayız. Gerekirse sabaha kadar burada kalırız. Siz hiç merak etmeyin. Rahat, ortak akılla bu işleri çözeriz biz de. Yeter ki canımız sağ olsun. Evet, hepinize saygılar sunuyorum.
Yüzyıllardır olduğu gibi her gelen yüzyıllarda da yine burada birlik beraberlik içerisinde nice bayramları, nice günleri, nice yılları geçirmeyi hepimize beraber nasip etsin.
İnşallah. İnşallah.
Bazen insanlar tabii ne diyor, aklın hakim olmadığı yerde yanlışa düşebilirler. Yanlışa hiçbirimiz zaten sahip çıkmıyoruz, çıkmayacağız, çıkmayız da. Ama doğruya hep beraber bakacağız. Aklı selimi hep beraber gerçekleştireceğiz. Dinimiz bir, kıblemiz bir, imanımız bir, Allah'ımız bir, kitabımız bir, inancımız bir, her şeyimiz bir. Siz çok değerli vatandaşlarımızın hiçbir farkı yoktur hiçbirinde. Hepiniz aynı şekilde bu memleketin kıymetli, değerli insanlarısınız.
Ben buraya gelirken bu tabi ormanlı güzel bir ortamı görünce ya dedim vatandaşlarımızla bir otursak da burada bir güzel çay içsek, kahve içsek, sohbet etsek.
Her zaman.
İnşallah onlar da olacak arkadaşlar. Tabii ki yani bu istenmeyen bazı şeyler olabiliyor. Ama aklı selimle bunların da üstesinden geleceğiz. Geleceğiz değil mi? Düşüneceğiz ve bu konuda nerede, hangi şekilde hata işleyen varsa hatası olana sahip çıkmayacağız ama adalete de sahip çıkacağız. Devletimize, milletimize sahip çıkacağız. Siz gelecekte öyle zannediyorum bugünleri herkes unutacak. Çok daha güzel günler göreceğiz. O günler için mutlaka biraz sabretmek gerekiyor. Sabrın sonu selamettir. Allah'a emanet olun. Ben sözlerimi burada bitiriyorum. Tekrar iyi bayram diliyorum. Herkese iyi bayramlar.
Bize PKK diyen şerefsiz, namussuz, deyyus, kerhaneci, biz PKK değiliz.
Allah!
Durun, durun, durun. 400 senedir bu memlekette 400 sene kim görmüş bizi? PKK oldu, kim görmüş? Kim bizim kanımızı görmüş? Daha birini Allah'ın köyü dememiş. Biz Türk bayrağının altında yaşıyoruz. Bizim başbakanımız var. Bizim cumhurbaşkanımız var. Bizim vekilimiz var. Bizim AK Parti başkanımız var. Bizim muhtarımız var. Biz Türk'üz. Biz Bir dakika. Kardeşlerimi dövüyordu. Kimseyi kapısına ayrıcılık yapıyor. Balıkbaşı muhtarı başına yatıyor. Balıkbaşı muhtarı isteriz.
Recep Tayyip Erdoğan! Recep Tayyip Erdoğan! Bizleri yıldıramaz bizleri! FETÖ'nün pişleri yıldıramaz bizleri! FETÖ'nün pişleri yıldıramaz bizleri! FETÖ'nün pişleri yıldıramaz bizleri! FETÖ'nün ırkçılık. Recep Tayyip Erdoğan!